İçişleri Bakanlığı tarafından önceki gün yayınlanan genelge ile yoğunlaştırılmış koronavirüs denetimleri başladı.
Lütfen orta kapıyı da açabilir miyiz? Teşekkürler.
Öbürü geçmiş, onun zamanı geçmiş, kapak yeni aldık. Yeni aldık.
Yeni aldık biz ya.
O da var hatta.
Kimlik. Buyurun beyefendi, iyi yolculuklar.
Şu bir yirmi dört alsana şunu.
İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Kuzey Marmara Otoyolu Sancaktepe Paşaköy gişelerde şehirlerarası yolcu otobüslerinde koronavirüs tedbirlerine yönelik HES Kodu ve maske denetimi yaptı.
Sürücü diyor. Evet, yirmi dört değil.
Bir de üstüne yazıyor zaten.
Başka ne istiyorsun?
Hemen şuralarında var ya. Hepimizi çıkarsanız ya.
Covid on dokuz tedbirleri kapsamında kontroller yapmaktayız.
Merhaba. Kolay gelsin, hayırlı yolculuklar.
Ee, sorgula yapa-, sorgulama yapabilmemiz için e, H E S kodlarınız ve kimliklerinizi hazırlarsanız.
Hem çekim var hem kontrol var. Koronavirüs tedbirleri kapsamında tedbirler alınıyor alınmıyor mu?
Biliyorsunuz zor bir dönemden geçiyoruz. Bu nedenle otobüs yolculuğunuz boyunca maskenizi takmanızı, maskenizi yolculuğunuz boyunca, boyunca çıkarmamanızı ve e, tedbirlere uymanızı önemli rica ediyoruz.
Hem yolcu hem otobüsü.
Yoğunlaştırılmış denetimlerin ikinci gününde İstanbul İl Jandarma Komutanlığı, Otoyol Jandarma Trafik, Jandarma Asayiş ve Motosikletli Trafik Asayiş Timlerinin katılımı ile Kuzey Marmara Otoyolu Sancaktepe Paşaköy gişelerinde şehirlerarası yolcu taşıyan otobüslerde koronavirüs tedbirlerine yönelik denetim gerçekleştirildi.
Sağ olun, hayırlı yolculuklar. Sizin abi.
Ay,
Diğerini de ben alabilirim.
Sizinkini alalım.
Kim? Siz verdiniz değil mi? Tamam. Sizin alalım.
Kardeşiniz mi? Soyadını? Tamam, bahsettim varsa. Tamam. Tamam hocam. Çok sağ olun. Buradan zaten kontrolleri çıkıyor yani.
Cihan, korkma böyle otur. Benim yanımda biraz korkuyorsun. He? Yok, amcalar. Pasaportlarımıza baktık. Bakayım. Evet. Bakalım var mı?
Tamam, çok sağ olun. Lütfen maskelerinizi takalım. Sürekli. İlginiz ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Beraberiz annesinde.
Tamam hanımefendi. Sizin çocuklar mı?
Evet.
Tamam.
Kimliğin şeyde yazıyor ya.
Tamam, burada da çıkıyor. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar. Tamam, buraya bak.
Siz hazırlayın.
Var mı başka?
Sen de alalım.
Buyurun. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Rica ederim.
Tamam, çok sağ olun. Hayırlı yolculuklar.
İyi yolculuklar diliyorum.
Lütfen kurallara uyalım. Maske, özellikle maske, sosyal mesafe kurallarına uyalım. Maskemizi çıkarmayalım yolculuk boyunca. Sağlığımız için. Sağ olun. Kimlik alalım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Uyalım. Maskemizi de düzgün, sadece yüzümüzde değil de burun ve ağız kısmını kapatacak şekilde otobüslerde olsun, toplu alanlarda olsun kesinlikle çıkartmayalım.
Güzel abi.
Şehir dışından gelen otobüsler gişelerde durdurularak yolcuların HES kodlarının olup olmadığı kontrol edildi.
Yolculuk esnasında lütfen rica ediyoruz sizlerden. Kesinlikle takın kendi sağlığınız için. Eğer bu kurallara uymazsak, tedbirlere uymazsak salgın her an herkese bulaşabilir.
Ekipler yolcuların ve otobüs personelinin maske takma ve sosyal mesafe kurallarına uyma konusunda uyarılarda bulundu.
O yüzden bu konuda sizlerden rica ediyoruz. Lütfen kurallara uyalım. Sağlığımız için dikkat edelim. Şimdi koronavirüs tedbirleri kapsamında H E S kontrolü yapacak. Lütfen kimliklerinizi ve H E S kodlarınızı çıkarır mısınız?
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam. Sizin ablacığım. Tamam.
E, çocukların arka tarafında e, işte atıyorum Yalova'ya gitmek için aldık sorunları şöyle bir yazı var. O yazı o yazı ol- olan.